Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir PES yirmi bir videosuyla daha karşınızdayım.
For the beautiful game, temperatures are kindly, no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
PES iki bin yirmi birin iki bin yirmi dört yaması. Bu arada niye diyeceksiniz bunlar yüz, yüzsüz? Yama yüklemedim. O yüzden yani. Ya yaması yirmi gigabayt yani, ne yapayım?
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Bilgisayar zaten hafızası çok düşük, o yüzden yüklemedim.
It surely must be.
Ve bugün Süper Lig'in son haftasını oynayacağız. Yani Galatasaray Konyaspor ve Fenerbahçe İstanbulspor maçlarını oynayacağız.
It is quite a sight to behold this. It feels like a big game.
Beni bilen bilir, Galatasaraylıyım ve Galatasaraylı olarak bu maçta Galatasaray'ı, diğer maçta da İstanbulspor'u oynatacağım.
It looks like a big game. Mind you, they all do in this ground.
Zorluk Süperstar.
And already we're underway here.
Bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Hem gerçek hayatta hem şu anki oyunumda.
Ndombele. Torreira.
Ya da berabere de bitebilir. Bak beraberlik çünkü iki takıma da yetiyor.
Nelson.
Nelson, Nelson burada ne işi var?
It's Icardi.
Icardi, Icardi gördü T T'yi.
Cleared without complication.
Fener'e yenilmeseydik şu an strese gerek yoktu yani.
Nzonzi did well to step in there.
Bu kadar stres yapmaya.
That was more than necessary.
Fener'e yenilseydik miydik dedim lan ben.
Mali.
Yenilmeseydik işte.
Oh, that's a key interception. Angelino.
Ndombele. Arkadaşlar bu videoda büyük bir like patlaması bekliyorum.
Carvajal.
Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim ve daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Here's Mauro Icardi. Tete.
Yemin ediyorum Brezilya'nın özürlüsü bizde ya.
Nzonzi.
Lucas Torreira. Ama yine de adam Şampiyonlar Ligi'ne yani kurtardı Galatasaray'ı son dakikada attığı golle Kopenhag'a.
Tete. Oh, lovely feed.
Elendik ama.
He is such a good mover.
Kaan Ayhan, T T. Oradan plasa gelir mi hocam? T T dışarıya.
And collective etched on the faces of these opponents.
İyi vurdu yalnız. T T'nin gücü kaç? seksenli bir şey. Ben bu arada çizgiyi ileri atayım.
You lucky boy, you lucky, lucky boy.
Benim tahminim valla Galatasaray yenmez ya.
Given a ball like that is usually punished.
Beraberlikten yanayım. Yani öyle bir his var içimde. Tabi beraberlikte bizi şampiyon yapıyor. Bunu da söyleyeyim.
Great defending, strong and determined.
Icardi! Icardi!
Galatasaray!
Ne güzel attı öyle. Dakika on yedi.
Even some of the opposing fans are clapping that.
Konyaspor sıfır, Galatasaray bir.
You just have to appreciate it. Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
Ya zaten Fenerbahçe her türlü İstanbulspor'u alır.
It screamed goal all the way.
Bir de düşünsenize şöyle.
And here's Oliveira.
Oliveira hızlı vurdu. Nelson Oliveira. İki tane oyuncumuz onlarda.
That is a mighty
Hatta üç. Nzonzi'yi de say. Bizim taraftarın sesi.
hoisted in.
Bu skor Galatasaray'ı şampiyon ediyor PES'e göre.
And it's cleared forward. And that's a throw.
Yalnız o nasıl bir pastı ya? Baskı yapın.
Calvo.
Icardi.
We are into overtime.
Guilherme. Bacak arası yedin Kaan Ayhan ya.
Gets away from his opponents.
Loka Philip.
Oh, he had to make that, and he did make it. He's been taken down, and the referee has pointed at the spot.
Ananı. Döner topa kayarım diye düşündüm de olmadı.
And that is a huge moment in the context of the game.
Sola bakıyor hocam. Ya hocam ya.
We're level.
Şurada benim kaydığım yöne doğru döner diye düşündüm, tersi oldu.
The approach got a blink. That's cheap as it goes right down the middle.
Ezbere oynadım. Yani kafamda kurdum öyle.
It may have backfired.
bir bir. Yine bizi şampiyon ediyoruz skor.
Half time, a pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
Konya'yı da ligde tutuyor.
Couple of very good goals for the crowd to enjoy, and a game which is right on the edge.
Icardi başlattı. Ndombele. Icardi hocam, tekme var orada hocam.
Half time, it's one each.
Bize gelince görmüyorsun. Adam öldü.
That's been a decent forty-five minutes. Competitive, certainly, and a goal each. And if he just back for the break, there is very little of the resumption of the second half.
Oğlum o ikili mücadelede o adam nasıl kayıp ayrıldı ya?
Now it's Oliveira.
Vallahi göte vallahi top önlerinde kaldı.
He's got the shot away!
Gol alacağını hissettim de olmadı yani.
Easily, needed better contact.
Pozisyona baksana adam, göte vallahi top adamdan önüne düştü. Gol alacağını o yüzden hissettim. Sıçtı adam son bitirişi.
Zaha. Ndombele. Now here's Mauro Icardi.
T T T T döndü.
He is through here.
Destek istiyor T T.
That's very neat.
Kaan Ayhan içeri ortası Icardi'ye geçmedi.
Superb interception.
T T al.
Not sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
Baskımız sürüyor. Angelino topu aldık. İki, ikinci golü atsak bayağı iyi olur.
And here's Zaha.
Zaten bu skora da razıyız da.
Steps in, and that's the end of that.
Riski almadı. Taca bıraktı.
Reprieve, albeit perhaps momentary.
Ndombele, Zaha.
Zaha. That's tidy.
Araya koş lan. Tamam Ndombele.
Looking for options for movement.
Lan araya koşar gibi yapıyorsun. Geri gidiyorsun var ya. Kafana sıçayım ben seni.
Angelino.
Angelino önünü boşalttı. Yandan dışarıya.
Mighty close.
Lan şimdi asıl sorun ben İstanbulspor'la Fener'i nasıl yeneyim?
Yeah, static ball in. It only required the smallest of touch.
Galatasaray'la bile Konya'yı yenemiyorum şu an. Boka Philip.
That's an excellent interception.
Sanchez. Ayağından açmadı topu. Denedim de. Taş bizim.
What a throw in. Oh, that's delightful.
Demirbay oradan iyi sıyrıldı.
Oh, that's neat.
Oradan Zaha'nın koşuluna çıkarttım.
Knocks it away.
Bırak Zaha, bırak bırak.
Pressure stays on. It is a corner.
İçeri bir or. Ya orayı açmadım ya.
And that has been cleared.
Hocam buradan ya buradan gol olmaz ya.
Torreira. Demirbay.
Galatasaray şampiyonluğa, Konya'da ligde kalmaya adım adım yakın. Demirbay.
Danger averted for now.
Ndombele.
Tries to get
O nasıl bir pasta amına koyayım ya?
Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and, and to be honest,
Aslında hata ben de sona kadar doldurdum ya. Ziyech. Ziyech. Ziyech oralardan iyi vurur. Oy. Yaladı geçti. Ben orada sola bastım plase yaptıktan sonra. Belki sağa bassam daha isabetli bir şut çıkartıp golü atabilirdi. Orada hata yaptım ben. Kaan Ayhan.
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box. That's where it has to be.
Dur lan, gol yemeyin amına koyayım.
And there's a race for the ball. You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late steal here.
Kerem bıraktı. Icardi plase yapıştırdı. Korner. Icardi üç tane net pozisyon harcadı. İçeri bir orta. Ndombele kafayı vurur mu? Angelino. Torreira, o nasıl bir pas ya? Ndombele bıraktı. Icardi bunu at artık. Lan yeter ya. Dördüncü net pozisyonu Icardi'nin kaçırdı. Ndombele. Hoca bitir hoca ve bitti. Galatasaray P E S'e göre lig şampiyon olmayı garantiliyor. Sırada Fenerbahçe'nin maçına geçiyoruz. Evet, Kadıköy'deyiz. Müthiş bir atmosfer var. İstanbulspor olarak Fenerbahçe'ye yenmeye çalışacağız. Zaten şampiyonluğumuz garantili. P E S'e göre şu an Galatasaray yüz puan, Fenerbahçe doksan altı puan. Ligin bitimine bir hafta kala son maç. Ve maç başladı. Hiç on birlere karışmadım. Zaten İstanbulspor'la ne kadar iyi bir on bir kurabilirsin ki Fenerbahçe'ye karşı. Yenileceğim garanti yani, o kafayla şey yapmadım. Duhaney. Endao. Bu ama var ya, geçen sene Galatasaray şampiyon yapan İstanbulspor'da yani çok önemli bir pay vardı. Eze'nin attığı gol son dakikada. E B C K kolay yetişmiyor.
Because of his height and that physical presence, he's got excellent awareness and, and technique, and that allows him to bring others into the game.
Ferdi. Ferdi.
He's a very powerful finisher too, so he'll be giving defenders a real dilemma about whether to close him down or not.
Cengiz. Orta. Dakika birden yemeyin amına koyayım. sekizmiş dakika pardon.
I would advise the former.
Muammer Sarıkaya, onun ismini hatırlıyorum. Endao.
Yes, he's certainly the one who carries the hopes of his team.
Oralarda Eze olurdu işte. Muharrem Sarıkaya. Oğlum pas verecektim ya. Neyse aslında yine sola bastım ben şutu çekerken, sağa bassaydım. Belki daha isabetli bir şut çıkarabilirdi, bilmiyorum. Yani gol atabilirdim bu hata yani, o şeydi.
That's a little off target.
O kesindi de. Duhaney.
Fenerbahce go.
Cengiz.
Oh, that's a key interception.
Muammer Sarıkaya alamadı.
And now the hit!
Jensen için kolay top.
A collective sigh of relief from the
Vallahi iyi dayandık yalnız.
Well, one sloppy lapse like that can do a lot of damage, and it was triggered by the closing down.
Etkili atak bile yaptırmadık karşıya. Endao. Muammer Sarıkaya. Endao, Endao.
That is good strength.
En, Endao Fred'i yedi orada yalnız.
Chance! That's a half-decent try. Fred. Fred.
Dzeko, Fred.
It's a sharp little ball here.
Dzeko. Te tehlikeli yerler dedim anda Dzeko hata öldürdü.
Tadic crosses.
Dur lan dur, şaka yapmıştım amına koyayım.
Cut it out.
Oğlum sağ oyun lan senin ben kafana sıçayım hakem. Gerçi ben de yanlış yere attım, o ayrı bir.
First forty-five minutes are It has been a half largely of good absence should have.
Fener'in bir şutu var, bizim üç şutumuz bak. İyi de şey attık, başladık.
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal, but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
Benim taktiğim hep bu.
And the break, it's nil-nil.
Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor santra taktiğim. Geri çekip uzun pas atmak defans arkasını.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Çünkü e, PES'te santrada oyuncun direkt savunma arkasından akıyor.
It is one all here at half-time.
Ve karşı karşıya kalma şansın yüksek orada.
We are already promptly back underway. A tight old game so far. Can that change now?
Muammer Sarıkaya bıraktı. Vur lan. Ay nasıl kaçtı bu?
Tadic. Could go the whistle.
Ulan böyle bir pozisyon bir daha gelmez ha.
Under. Kadioglu. In the end, they found themselves
Tendered for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
Dur lan dur, ters vurdum amına koyayım.
brilliantly cut out.
Tuşları karıştırdım ya.
Fenerbahce showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources.
Ya beynine sıçayım ben senin o Edem'i ya. Başta araya koştu sonra geri gitti. Ben de <laughs> yanlış yere attım. Bu da ayrı bir şey.
And it's King.
Fenerbahçe sıfır. İstanbulspor sıfır.
No, he wasn't going to let him past. Shifted upfield. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Ananı. Livakovic.
Topu çok güzel bırakmadım yalnız.
Well read. The danger is averted.
Vallahi açım var. At artık buradan zahmet. Beni ne sikim ya.
Oh, that routine save.
Vallahi iki maçta da çok net pozisyonlar kaçırdım.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Ananı avradını. Böyle atamayana sokarlar böyle.
Oh! Great build up.
Şom ağzım.
It all deserved a better ending.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Moved on forwards.
Hocam bitir hocam. Ben razıyım bu skora.
And here's the chance to counter. Oh, he's felt that, hasn't he?
Orada foul vardı ha yalnız.
Positioning was spot on.
Lan dur, son dakikada yemeyin.
Fiddles it through. Now it's Dzeko. He's been...
Yerinde kaymadım ama.
Is that a penalty?
İnşallah penaltı değildir.
And the referee has given a free kick just outside the box.
Yani gol olacak. Zaten o şeyde oyundan atıldım.
I gave him a decision to make, Peter. Concede
Vallahi bir şey diyeyim, en doğru hamleyi yaptım bence.
to a, a one-on-one encounter.
Hakem bitir. Bitir bacınız.
Here's it's Dzeko! What a finish that might have been.
Nefesim kesildi bir an. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim ve daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Save. That was the, the main point. They just need the scorecard to, to step into line.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.